Diyorlar ki mesela Osman Turan'ın ben hatırlıyorum. İslamiyet'in özelliğini gündeme getirirken derler ki İslamiyet'in dışındaki dine giren Türkler genellikle Türklük özelliklerini kaybetmişler. Sonradan uyanışlar olmuş bunlarda. Mesela Macarların bugün Türk oldukları çok açıktır. Ama bayağı Slavlaşmışlar. Türk olduklarını kendileri de herhalde kabul ediyor ama artık Türk kültüründen çıkmış. Demin bahsettik gibi paradigma değişimi, tam bir dünya görüşü değişimine uğrayınca artık Hristiyanlık dünya görüşünü benimsemişler ve o kimliği kabullenmişler. Slavlaşmışlar birazcık. Bulgarlar için de aynı şeyi söylemek mümkün. Ama bilmiyorum gittiniz mi oraya, muhtemelen belki benzer çalışmalar yaptınız. Orada Gagavuz bölgesi var biliyorsunuz. Onlar bir tek Türkçeyi ve Türklüklerini muhafaza edip aşikar bir şekilde gündeme getiriyorlar ama Macarlardan ve Bulgarlardan bunun seslendirilmesini bilmiyoruz, duymuyoruz. Dolayısıyla o bölgede Karadeniz'in kuzeyindeki Türk devletlerinden Hazarların ve Kıpçakların, işte Bulgarların, Macarların Hristiyanlığa geçtiği ama bunun kısmi olduğu, bütün bir millet toptan, bütün bir devletin toptan geçtiğini söyleyemiyoruz. Hele hele Hazarlarınki çok daha net biliniyor. Kıpçaklarla ilgili çok net değilse bile bazı şeyler. Hazarlardan Yahudiliğe geçen kısımların, sülalelerin diyelim sadece hükümdara mahsus sülaleler olduğu biraz daha bilinir ve nettir. Dolayısıyla bütün de milletin, yani Hazarların tamamının Hristiyanlığı benimsemediğini biliyoruz. Aslında bugünkü coğrafya hemen hemen o zamanki coğrafyayı, o zamanki kültür geleneğini biraz gösteriyor. Şu anda Şaman olanlar o zaman da aslında İslamiyet'i ve Hristiyanlığı benimsememiş olanlar. Şu anda Müslüman olanlar o dönemlerde Müslümanlığı benimseyenler veyahut da daha sonraki süreçlerde. Dedim ya, Türklerin Müslüman oluşunu rahat 200-250 yıla kaydırmak mümkün. Bu 200-250 yıllık süre içerisinde bir Müslüman oluş süreci içerisinde Müslüman olanlar oldular, olmayanlar gene Şaman kaldılar. Ya da zaten Hristiyanlığı benimseyenler eğer Türklüklerini kaybetmişlerse ki işte Avrupa'nın içine yerleşenler Türklüklerini zaten kaybettiler. Onların ne Müslüman olmaları ne de artık bir müddet sonra kimlik olarak, kültür olarak Türklüklerinden de bir şey söz etmek mümkün olmamıştır. Ama mücadelelerin hepsinin ben siyasi olduğunu düşünüyorum, dini olmaktan çok.
Allah razı olsun hocam. Başka bir yönden 1000 illik bir tarixin içində, deyək ki, İslamdan sonra bir 19-cu yüzyıla qədər, ya bu günə qədər də əslində bu günə qədər 19-cu yüzyıla qədər millətlər parçalanma, millətlər kəndi parça, yəni millətləşmə başlayana qədər bir məkanda İslam və Xristian çatışması var. Yəni buna siz belə baxırsınızmı? Çünki bir kafir deyilən bir şey var.
Gavur deyilən bir şey var. Amma xoşgörü var. Yəni tamam, yəni orada deyin ki, ayrılıqlar fərqli deyil. Amma bunların arasında bir elin arasında bir dastanlar yaranar. Bir xristian qızı, bir İslam deyək ki, gənci, bir mahnı oxunlar, bir söz söylənlər, bir ağı deyilər, bir məzar daşı qoyular. Bunu yaradan səbəblər nədəndir? Yəni bu belə bir şey deyəlim. Mənə çox zor gəldi bir şey ki, deyək ki, Sarı gəlində belə bir şey var. Səni mənə verməzlər. Xatırlayırsınız yəqin ki bunu.
Evet.
Səni mənə verməzlər, qoy nənən ölsün sarı gəlin. Çox zor, İslam düşüncəsində çox zor bir şey. Kimsənin gəlinini, gəlin kimə deyirlər? Kimsəninsə, deyək ki, birinin eşi, Nikahlı olan bir insana səni mənə verməzlər demək İslam düşüncəsində nasıl bir şey bu?
Nikahlı. Mümkün değil tabii.
Mümkün deyil.
Bu Kur'an-ı Kerim'de muharremat yani evlenmesi haram olanlar sayılırken bir başkasının nikahında olan kimsenin de bir başkasının haram olduğundan bahsedilir. Ben o gelini hep yani dinlediğim zaman eğer bu hikaye doğru bir hikaye ise katılmalar olabilir tabii. Çok versiyonlar, çeşitler olabilir. Her türlü efsanenin altyapısında, arka planında. Eğer bu doğruysa birazcık gelin gelinlik kız anlamında kullanılabiliyor ya. Bizim kültürümüzde de o var. Yani gelinlik çağı gelmiş. Gelin olabilecek pozisyonda olanlar için kullanılıyor olabileceğini düşündüm. Yoksa bir Müslümanın başkasının namusuna bakması hiç mümkün değil, düşünülemez tabii.
Düşünüləməz.
Tabii.
Yəni ağla belə gələ bilməz.
Hiç mümkün değil.
Yəni bu fərq etməz nasıl olursa. Amma digər bir yandan böyle, yəni tam o açıdan baxmadım. Yəni mən bunu İslam və Xristian deyə düşüncəsi. Deyək ki, bu bir artıq qızı alıb, xristian bir qızını almış, gəlmiş, amma bilir ki, bunu bunun əlindən alacaqlar. Yəni əfsanənin bu hissəsindən bax, bu lafdan baxsaq görərik ki, adam almış, amma bilir ki, bunu bunun əlindən alacaqlar. Yəni artıq bunun halalı olmuş, amma nasıl bilir ki, nə zamansa bunu bir bəy qızı, fərq etməz. Amma önəmli olan bizim konumuzda bu iki çatışma və bu iki çatışmanın qarşı durması və dialoqu. Nasıl siz bunu dəyərləndirirsiniz? Nə zaman dialoqlar başladı? Nə zaman qarşı durmalar oldu? Yəni İslam açısından.
Hocam yani bildiğimiz kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla Hazreti Peygamber döneminden itibaren sıcak münasebetler aslında var. Yeter ki siyasi tehlike, siyasal olarak bir potansiyel tehlike olmasın. Mesela Ermeniler işte bizim tebaamızdı. Osmanlı'nın tebaasıydı. Selçukluların tebaasıydı. Yani tebaa statüsünde, devletin kendi iç bünyesindeki tebaa statüsünde, azınlık statüsünde o zamanki hukuki açığı nasıl değerlendiriyorsa meseleyi, İslam hukuku açısından bakınca malumunuzdur, zımmi statüsünde devam ettiği müddetçe onun malı, canı, namusu, her şeyi korunmuştur onun.
Dolayısıyla ona herhangi bir tasarruf söz konusu olamayacaktır. Yani ödediği vergiye karşılık İslam devleti onu korumak zorundadır. Ödediği vergiye karşılık isyan etmediği müddetçe Türk hükümdarı onu korumak zorundadır. Yani kendi tebaasından bir tebaa sayacaktır. Hani bizim kitaplarımızda tebaanın Türk hükümdarına karşı görevleri, Türk hükümdarının da tebaasına karşı görevlerinden bahsedilir biliyorsunuz. Çokça vardır. İşte Kutadgu Bilig'de bunun örnekleri var. Hikaye edilmiş. Yine siyasetnamelerde, pentnamelerde, sultanlara yapılan öğütlerde bunlar çokça yer alır. Nizami Mülkü siyasetnamesinde de vardır. Ben mesela doktora tezimde Gaznelileri çalıştım. Gazneliler'de ilk dönem biliyorsunuz. Sultan Mahmud'un babası Sebüktekin'in vasiyetnamesi var. Orada da tebaasına isyan etmediği müddetçe onun hakkını gözetesin, koruyasın diye onun da tavsiyeleri var. Tebaaya bu anlamda herhangi bir saygısızlık yapıldığına dair örnekler ya yoktur ya da varsa da istisnadır, çok azdır. Yani bir hükümdarın kendisine itaatkar olan bir tebaayı ezmesi, zulmetmesi, kendi tebaasına yani vatandaş, öz vatandaşına davrandığından başka türlü davranması mümkün olmamıştır. Dolayısıyla kilise ise kilisesine müsaade eder, havra ise havrasına müsaade eder, öbürünün camisine zaten müsaade etmektedir. Ben halkın arasında da bir anlaşmamazlık olduğunu görmüyorum. Bizim topraklarımızdan biliyorum. Yani annelerimiz, babalarımız, bizim Ermeni komşularımız vardı. Gayet münasebetlerimiz iyiydi diyor. Herhangi bir problemimiz yoktu diyor. Mesela bizim bir öğrencimiz var burada. Geçen tanıştık, işte, ne diyelim, kitap aldı verdi benden. Bu münasebette fazlaca gidip geldi. Memleketini sordum, Artvinliymiş. Borçkalı mı hatırlayamıyorum, Artvin'in bir ilçesinden. Baban ne iş yapıyor? Biz Gürcüyüz hocam dedi. Yani Müslüman olmuş Gürcü. Kaldı ki Müslüman olmasa bile aranızda problem var mı diye o bölgede sordum. Dedi ki hayır hocam dedi. Yani hiç böyle şeyler gündeme bile gelmiyor. Eğer birileri bunu gündeme getiriyorsa halktan değil dışarıdan birilerinin bunları kaşıdığını daha çok düşünebiliriz. Yani Rusların mesela her zaman için sıcak denizlere inmesi, Akdeniz'e inmek gibi büyük bir hedefleri vardır. Bu Petro'nun mektubu yayınlandı biliyorsunuz. Biz Ali Kafkasyalı Hoca'dan bu mektubun aslını da görmüş, elde etmiştik. Hoca Deli Petro'nun bu mektubundaki çevresini bize göstermişti. Türklerin her zaman yumuşak iki tane karnı var diyordu. Birincisi oradaki etnik gruplar, yani Türk gruplarının yabancılaştırılmasıyla ilgili. İkincisi Alevi-Sunni problemi şeklindeki dini problemler. Yani Alevi ile Sunni ile biz yıllardır geçiniriz. Hristiyanla Yahudi ile yıllardır geçiniriz. Ama dışarıdan birileri kurcalamaya kalkarsa problem oluyor. Onun dışında sizin söylediğinize gelecek olursam, ben birazcık belki geniş ve uzun konuştum ama meseleyi daha daraltacak olursam, insanlar kendi iç dünyalarında, kendi tanıdıklarını, bildiklerine, tabiri caizse kendisi gibi olanlara kız vermeyi daha çok tercih ediyorlar.
Yani benzer şeyler bizde de var. Mesela işte yaşımızdan dolayı çocuklarımız, öğrencilerimiz bize soruyorlar benzer bir şeyi. Yabancı bir kültürden biriyle evlensek nasıl olur diyorlar. Mesela yurt dışından birisiyle. Siz bırakın yurt dışından birisi, Erzurum'daki bir insanın işte İstanbul'da büyümüş, tamamen oranın kültürüyle bezenmiş birisiyle acaba bir yuva kurduğu zaman ne kadar anlaşabileceğini bile düşünebiliriz biz. Yani o kadar kültürel yakınlık çok önemli. Evet, %70'i 80'i uyar ama öyle bir huyumuz, suyumuz var ki bu kendi toprağımızdan aldığımız, işte orada evliliği bozacak bir şeye dönüşebiliyor. Yani aşkın sevdanın sınırı yok. Bu sarı gelinin hikayesinde olduğu gibi tabii ki aşka sevdaya sınır yok. Orada daha bir özel anlaşmadır. Çünkü o bir sevdadır. O sevdanın beraberinde getirdiği fedakarlıklar olabilir. Ama mantıklı evlilikler, tabii evliliklerde ister istemez bu çekinceler var. Bu yüzden iç içe olan kültürlerde kız alışverişlerinde bir çekingenlik olduğu doğru. Mesela bizde de bunlar sorulur, konuşulur. İşte Alevi'ye kız verilir mi diye. İşte biz ilahiyatçıyız, bize bunun fetvasını sorarlar. Alevi Müslümandır, niye Alevi'ye kız verilmesin ki? Böyle bir geleneğimiz olmamıştır tarih boyunca. Eğer ateistse o zaten Alevi sayılmaz. Peygamberle ilgili problemi varsa zaten Müslüman sayılmaz o. Tabii ki ona kız verilmez. Ama ona kız verilmemesinin sebebi Alevi olması değil. Onun ateist olması, Kur'an-ı Kerim'e karşı problem hissetmesi, Peygamberimize karşı problem hissetmesinden kaynaklanıyor. Yoksa o Alevidir, Alevi'ye kız verilmez diye bir şey yok. Ermeniler tarih boyunca bizde Hristiyanlar oldukları için Hristiyanlara zaten kız alıp vermeme hususunda biraz mesele İslam hukuku boyutlarında cereyan ediyor. Biliyorsunuz İslam hukukuna göre Hristiyan ve Yahudiler genel anlamıyla ehli kitaptan kız alınır ama ehli kitaba kız verilmez. Bu çerçevede cereyan ediyor bazı şeyler. Malumunuz sizin de hısım akrabanız vardır Almanya'ya giden. Almanya'daki hısım akrabamızdan duyuyoruz orada evlilikler nasıl falan diye. Diyor ki hemen hemen hiç kız vermiyoruz diyorlar. Peki kız gitmek istiyorsa genellikle diyor Alman Müslüman oluyor. Yani bu gelenek halen daha muhafaza ediliyormuş. Bu son yıllarda kırılmalar var tabii. Son yıllarda artık modernleşmenin büyük bir baskısı var hepimizin üzerinde. O modernitenin baskısı. O modernleşmeyle gelen bir baskı var. Biraz sekülerleşme var. Sekülerleşmede artık böyle şeyler çok ciddiye alınmıyor. Yani bu 19. yüzyıl bırakın siz 20. yüzyılda bile böyle bir şey yoktu. Artık bu 21. yüzyılın beraberinde getirmiş olduğu Amerikanlaşma belki birazcık. Tam bir seküler bir şey bu. Modernleşmenin de ötesi, yani modernitenin büyük bir baskısı. Ondan sonra artık milletler dindarlığı çok önemsemiyorlar. Yani hangi dinden olursa olsun evlenirim diyen kız ve erkek olabiliyor. Ama bu evliliklerin ne kadar yürüdüğünü tartışma konusu. Onunla ilgili istatistikler yapılsın. Bir müddet sonra bu evliliklerin aslında çok da yürümediğini, çocuklarda problemlerin başladığını göreceğiz. Yani belki karı koca anlaşıyor, aralarında problem olmuyor ama Çocuk Müslüman mı olsun, Hristiyan mı olsun tartışması başlayınca o yuvanın nereye kadar gideceği tartışılır tabii artık.
Allah razı olsun hocam, çok gözəl bir konu açdınız. Bizim tariximizdə, İslam tarixində bütün İslam yazarlarının, deyək ki, bilginlərinin daima deyindiyi bir Şeyx Sənan əfsanəsi var. Şeyx Sənan böyük bir şeyx, yanılmıramsa Ceylaninin
Müridi mi? Halifesi mi?
anlamadım, nəsə böyle bir bağlılıqları, çox yaxın bir bağlılıqları var. Amma bu şeyx birdən xristianlığı qəbul edir. Yəni bunu siz nasıl dəyərləndirirsiniz? Yəni Şeyx Sənan hadisəsini nasıl dəyərləndirirsiniz?
Hocam o hadiseyi zihnimdekiyle aynı efsane mi bilmiyorum ama çok önemli değil. Aslında bu tip efsaneler var. Bunların doğruluğu çok önemli değil aslında. Bunların doğru olduğunu söylemek de biraz zor. Çünkü efsanelerin yalan payı var ya, buradaki önemli olan efsanelerdeki mesajlar. Bu efsanelerdeki mesajlardan ben şunu çıkarıyorum. Siz dini bazı şeylerde engel olmaya, yani kültürler arası kaynaşmalarda dini engel görürsen işte böyle bir sonuç doğar. Yani insanlar din engelini aşmanın yolunu efsanelerde buluyorlar aslında. Bunu böyle değerlendirmek daha doğru. Çünkü efsanelerin tarihen ispatlanması mümkün değil. Hazreti Peygamber'le ilgili bile o kadar anlatılar var ki. Biz mesela geç kışın Hazreti Ali sempozyumu yapmıştık. Yani Hazreti Ali'nin efsanevi kişiliği tarihi kişiliğinden çok çok daha fazla. Dolayısıyla tarihteki devlet büyükleri, din büyükleri, kahramanların tarihi kişiliklerin ötesini aşan büyük bir külliyat var. Efsanelerle bezenmiş. Hangisi tarihi, hangisi efsanevi yerine göre bunu ayırt edemiyorsunuz bile. Hem zihnimize bulanması açısından bunu ayırt etmemiz mümkün olmuyor, hem de tarihi malzemenin şekillenmesi açısından ayırt edici olamıyor. Yani tarihi bir belge gibi naklediyorlar. Fakat bakıyorsunuz ki örtüşmüyor çok bazı şeylerle. Zaman örtüşmüyor, mekan örtüşmüyor, kişiler örtüşmüyor, dil örtüşmüyor. Orada anlatılan bazı unsurlar örtüşmüyor. Biz anlıyoruz ki bu belge efsane, yani uydurma bir belge. O zaman burada yaptığım şey şu, bu efsanelerin tarihi ve kültürel değerlerini gündeme getirmek mümkün. Ben o efsaneleri böyle değerlendirmek istiyorum. Bilmiyorum katılır mısınız? Yani kültür kaynaşması, toplumların birbirlerine karşı duyduğu yakınlık ve sevgi bazı şeylerle engelleniyorsa bu engelleme siyaseten olur, coğrafyadan olur, iktisaden olur, bazen de din engeli olur. İşte din engeli bazen bu tip şeylerle aşılıyor. Siz bir şeyhi, bir şeyhül İslam'ı bazen büyük bir din büyüğünü Hristiyan yapmak suretiyle ancak bunu çözebiliyorsunuz.
Yox, yəni bir xristian qızına aşiq olub, hə.
Tabii hatırladım. İşte zihnimdeki aynı değil ama buna benzer efsaneler var.
Yəni bir